Bu sezon RP almak yok. Yasak. Bitti. Finish. Yok. Bundan sonra RP MP yok. Eski 70'e kadarmış. 100, 100, 100, 13, 13 hepsi varmış arkadaşlar. Ana iki drop düştü lan, nasıl? Oha, oyun bana diyor ki lan RP al mezarcı. RP RP. Tamam, adamı görmediğinizi biliyorum arkadaşlar. Oy. Oğlum adam neyle vurdu lan bana? Yanlış görmediniz arkadaşlar. Bu sezon RP almak yok. Yasak. Bitti. Finish. Yok. Bundan sonra RP MP yok. Nasıl mı karar veriyoruz RP alıp almayacağıma? Yani sizler aldınız mı, yorumlara yazın. Merak ettim ha. Ha? Arkadaşlar bu maç ne olur ne olmaz bilmiyorum ama bu benim kaderimi belirleyecek bir maç arkadaşlar. Eğer bu maç win alırsam RP alabilirim. Eğer bu maç win alamazsam bana RP MP yok abi. Tamam mı? Anlaştık mı? Okey miyiz? Bu maç her şeyi belirleyecek. Win alırsak RP var. Win alamazsak RP MP yok abi. Şunu basayım, ondan sonra çıkayım. İşler birazcık karışık gibi. Bana öyle bakma lan. Tamam. Hala devam ediyoruz. RP almak istiyor muyum diye bir sor bana. Şu an bilmiyorum. Alsak mı almasak mı? RP alsak mı almasak mı? Bilerek ölsek mi ölmesek mi? Ölecek miyiz, yaşayacak mıyız? Arkaya atladı lan adam. Dur o kill'i de çekeyim. Lan nerede o adam acaba? Aha. Lan çok... Aha. Hoş geldin <laughs> kanka.
Oğlum yukarıdan biri vurdu lan. Oğlum yukarıdan biri birilerini vuruyor. Bu adam kill çalıyor. Kanka bir dur. Ana ölmedi. Lan nasıl ölmedi o? RP almak istiyorum. Bırak beni yakamı sal gideyim şuradan. Kanka adamın kafasına düştüm ya. <laughs> Ayak sesi duyuyorum lan yerde. Şurada bir yerde. Nerede bu? Lan şimdi ayak sesi duydum. Ya ben yanlış mı duyuyorum? Üst tarafta birileri var. Biri de bot taklidi yapıyor herhalde yukarıdan. Aga be. Ya headshot falan gitti. Ya beni çok oyalıyorsun ya. Salsana ya. Ta şuraya çıkıyorum hadi bak senin için. Oğlum her yerden ateş sesi var lan. İnan ateş ettiğim yere bakmıyorum bile. Adam bakıyor mu diye bakıyorum etrafa. Kanka çok korkaksın. Seninle uğraşamayacağım galiba. Ay. Ulan RP lazım ya. Vurun vurun bana. 6x'im olsaydı böyle olmazdı işte. 6x'im olsaydı böyle olmazdı. 3x'ten nefret ediyorum bu arada gerçekten. Ana 2 drop düştü lan nasıl? Oha oyun bana diyor ki lan RP al mezarcı. RP RP. Yüzlerce belki binlerce insana RP alan ben. Oyun hala diyor ki RP al.
Lan nereden sıkıyorsun hala bana? Gördüm de kanka, uğraşamam şu an. Ne yaptın sen? Hala oradasın biliyorum da. Şunca olaydan <laughs> AVM çıkmadım gerçekten. Gel kanka hadi bakalım. Gel. Ya 3x'e kafana tık tık. Sen adam mısın? Değil ya. Galiba değil. Ya düz düz koşu atıyorum sana ya. Lütfen vursana beni. Görmüyorum kanka. Aha gördüm. Dur dur. Gördüm demiştim kanka sana. Gözlerim sulanık arkadaşlar. Görmüyor ya. Vallahi göremiyorum. Baksana uyku var. Gözlerime bak, şuna bak. Kan çanağı olmuş. Sıkıntı. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam. Mazerete gerek yok, oynuyoruz işte. Abi iki tane drop düşme AVM vermemezlik yapmazsın ya. Çok adaletsizsin ya. O adamda kaç x var çok merak ediyorum. Ya 4x ya 6x. Yani 8x varsa da şaşırmayacağım. Bence. Bence 8x olabilir. Bana SLR yok. Bana SKS atıyordu ya da SLR. 8x olabilir. 8x verirsem MK oynarım kanka. Ver onu bana. 4x varmış dediğim gibi. Bakayım 4x'le. Okey. Ateş sesi bot, botçuklar. Yes. Botçuk. Ama bu bot değil. Bu bot değil. Bot değil lan onlar. Çok güzel. Mermi yok. O daha da güzel. İki silahında da mermi yok. Mükemmel oynuyoruz yine ya. Harikayız. Yo botmuş. Yo bot değilmiş. Yo botmuş. Tamam tamam. Al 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 al. Hepsini al. Tamam, gayet iyi durumdayız. Tamam tamam. Abi win'e gidiyor ya. Bir sorun bir bana. Win almak istiyor musun diye bir sorun. Yorumlara bir yazın. Can abi win almak istiyor mu? RP alacağım mı? Yazın bir. Sizce var mı bir bakalım. Bu sezon RP'sini ben çok fazla beğenmemiş olabilirim. Ben dobra bir adamım. Ben dobra bir adamım. Ben çok fazla beğenmedim. Daha güzel olabilirdi bence.
Yani ama bilerek ölebilirim ya. Gerçekten son adama gidip böyle fantezi deneyip ya da bilerek ölüp RP almayabilirim. Bana hiç belli olmaz. Birazcık bu maç aksiyonlu geçmedi gibi sanki canım. Benim uykum vardı. Belki ondan olabilir. Belki RP alasım yoktu. Ondan olabilir. Düşünüyorum başka neyden olabilir diye. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Oğlum daha ne güzel çıktım öyle. Lazım olsa çıkamam böyle ha. Gerçekten bak. Drop'a gidiyorum. Drop'la böyle bir arabayla karşılaşacak. Böyle pat küt çat araba fight'ı dönse. Hadi bakayım aslan parçası. Hadi şöyle. Aha adam var orada. Gördüm. Adamlar var orada. Lan lan lan. Lan oğlum. Kanka tamam, sen oyunu bilmeyen tayfasın. Şu bilmiyordu en son burada. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Tamam gayet iyiyim, gayet iyiyim, tamam. <laughs> Adamlar çok kötü ölmedim ya. Buradan oraya 8x. Ha okey, aldı abi. Anladım abi. İyi oyuncular direkt ezmişiz şans eseri. Kötü oyuncular bize kalmış. <laughs> Son oyuncu sıkıntılıydı gerçekten. Adam acayipti. Gitti arkadaşı tutmaya falan çalışıyor yani. Şu sağ alttan ilerleyeceğim. Biri birini öldürdü. Ateş sesi duymadım benden. Bayağı bir uzak olması gerek. Duymadığımıza göre. Yani video sıkıcı değildi bence. Ama çok atraksiyonlu değildi. Ve şuna eminim arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Önümde ateş sesi var. Son 2 gün 3 gündür attığım videolar bak mesela 30 kusur killi, tamam mı? Ayak sesi içeride adam. Şunun içinde. Tamam, adamı görmediğinizi biliyorum arkadaşlar. Adam orada pençeden ufacık gösterdi. Mezarcı hile mi? Nana. Çok güzel MK8 spreydi. Bak başlık düşündürülür ya. Bot benim kili çaldı ya. Bot benim kili çaldı. Bahse varım. O kilimi çalan bottu ya %100. Bence bottu. Ah. Bot kilimi çaldı ya. Çok güzel vurmuştum adamı. Yo sistemiş.
Bum. Oo, bunlar bot değil. Oy. Oğlum adam neyle vurdu lan bana? Neyle vurdu bana? Tamam tamam, sevdiğiniz tipler. Tamam, 1 ve 3. Bin almayacağım ki. Bilerek ölmeye gidiyorum. De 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 de. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ezmiyorum seni bak bilerek. <laughs> Hasta la vista baby ta. Alana bölüyorsunuz. Hadi bakalım yallah. Oy. Win aldım. O zaman RP'mi alırım. <laughs> Çok zevkli lan. Vallahi diyorum ya, çok zevkli. MK olunca var ya. Üf oluyoruz. Üf. Çok eğlenceli. Vallahi sonunda çok eğlendim ya. Bir de o adamları ezdiğim nokta vardı. Orası çok güzeldi. Siz de en çok beğendiğiniz noktayı süre olarak aşağıya yazsınız. Abi ben burayı çok beğendim falan yazın. Süreyi söyleyin arkadaşlar. Cidden çok eğlendim ya. Bayağıdır böyle eğlenmemiştim ya. Evet, winimizi aldık arkadaşlar. Ve de kesinlikle ve kesinlikle Royal Pass alacağız. Aslında çok almak istiyordum biliyor musunuz? <laughs> Ama almamak büyük sürpriz olurdu. Öldüğümü düşünsene orada bilerek falan. Acayip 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 şeyler olabilirdi. Hemen RP'mize tıklıyoruz. Rütbe al diyoruz arkadaşlar. Dur, burada benim bir şeyler açık oluyordu hep. Onu almam lazım galiba. Boşa para gidiyor sonra. Boşa UC gidiyor. Kızıyorsunuz sonra. E nerede? Hani RP puan diyordunuz. Kanka yok. Bulamadım. Cidden lan bulamadım ha. Bak gözümün önündeyse göremiyorum bu arada. Vallahi siz gördüyseniz söyleyin arkadaşlar. Pas yükselt. 960 UC. Tamam. Kapat. Rütbe al.
Hepsini al. Hepsini aldık. 50 seviye aldık. Bu sezon hepsini al. UC'lerimi geri ver. Let's go. Kaptan Mutlu seti, Kızıl Alev cartı curtu, bunun kaskmış, bu neymiş, süslemeymiş, bu kaplama, lan bunlar ne? Yüce Elf seti, bu güzelmiş. Bak bu iyiymiş. Tamam, bir tek o iyi. Güzel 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 güzel, alınabilir. Maceraya çık. Ne veriyorsunuz kanka? Ödülleri al. Bu ne lan? Buna gerek yok kanka ya. Allah aşkına şu kasanın içinde ne veriyorsun? Bir kasa vardı. Bir kasa veriyorlardı bir şey içinde. Kasa vardı bir şey. Neyse. Bilmiyorum arkadaşlar. RP'yi aldık. Bu ne? Bu da S2 70'e kadarmış. 100, 100, 100. S3, S5, S6, S7, S8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 hepsi varmış arkadaşlar. Bir sezona daha yeniden eklendi RP. Bak sınırlı favoriler satışta diyor arkadaşlar. Yani S4'teki bir şeyi şimdi satın alabilirsiniz diyor. Bu kötü bir şey. Ödülleri aldık. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Ben birçok şey bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Gerçekten ya. Gerçekten. Gerek yok kanka, sağ ol. Yani böyleydi. Bitti. Bitti. Bu kadar. Finish. Video bitti. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. RP'yi bu sezonda alabildik arkadaşlar. Tüt tüt. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay. RP alamayanlar. Videoyu bilerek buraya kadar durdurmadım, söylemedim. Yorumlara yazın. RP'si olmayanlara RP gönderelim. Hadi bakayım. So 10 kişiye tık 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 10 kişi. ID'ni yaz, mesajını at. Bay bay. Sona kadar izleyenlere hediyem olsun. Değil mi? Başından sonuna kadar ileri sardamadan izleyenlere. Bundan sonra videolarımı da aralarından vereceğim. Söyleyeceğim. Bay bay. Görüşürüz.